Hadi gel. Su varı dolduruyor mu? Yok <laughs> <Şuralara>. Tamam. <gülüyor> tamam. İyi koyalım. Ya Evet. हा <laughs> न 21 Mart Dünya Dans Sendromu Farkındalık Günü amacıyla Expo 21 Hatay'ın gerçekleştirmiş olduğu etkinlikteyiz şu an. Bu etkinliğin amacı dans sendromların farkındalığını oluşturmak. Normal insanlardan tek farkı kromozom farklılığı olmasıdır. Geri kalan bütün becerileri diğer insanlardan hiçbir farkı olmadığını dile getirmek için buradayız aslında. Topluma toplumun bir parçası olduklarını aslında Herkese göstermek, tanıtmak amacıyla gerçekleştirilen bir faaliyet bugün. Bu faaliyette çocuklarımızla fidan dikme, onun dışında şarkılar söyleme, yaratıcı drama etkinliklerini gerçekleştirme ve en son onların mutlu olabileceği balon uçurma etkinliğini gerçekleştirmek için Expo'nun hazırlamış olduğu proje için buradayız hepimiz. Bu faaliyeti gerçekleştirmeye vesile olan Hatay Büyükşehir Belediyesi başkanı Doçan Doktor Lütfü Savaş'a buradan ve Expo gönüllerine çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Şehir hoplar sonra gülü demeyiz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok seviyoruz. Çiçek balını... Biz de Expo organizasyon ekibi olarak... Onları unutmadığımızı farkında olduğumuzu göstermek istedik. Bu güzel e, günü bize sağladıkları için asıl biz onlara çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Teşekkürler. Biz 21 Mart Dünya Dans Sendromu Farkında e, Günü'ne ithafen burada e, Dans Sendromu arkadaşlarımızla da, Expo ekibi olarak ve gönüllerimizle beraber bir araya geldik. E, ben de gönülleri temsilen e, yaptıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Biz çok eğlendik Dans Sendromu arkadaşlarımızla. E, onların aslında bizden hiçbir farkları olmadığını, aynı olduğumuzu, hatta tam aksine artı bir farkla bizim yanımızda olduklarını burada biz de onlarla beraber deneyimledik ve çok keyifli vakit geçirdik. Biz onları çok seviyoruz. Bize yer verdikleri için, bizimle beraber vakit geçirdikleri için teşekkür ediyoruz.